Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün misket oynayacağız. Ben Eyüpcan.
Ben Samet.
Ben Yusufcan.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. O video. Arkadaşlar misketlerimizin yerlerini burada koyduk. Şimdi ben başlayacağım. Karışımı alıyorum. Ve Samet'e karış var var.
Karış yok, karış yok.
Vurdum, ver bir tane misketimi. Aldım. Sen şimdi diğerine gidelim.
Tamam, şimdi
Yusuf da orada. Yusuf'u vurayım ben bir.
Sileyim mi?
Sidille, sidillemeyin ya. Sidillemeyin. Tam buraya attım. Sonra Yusuf sana tam Yusuf. Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Yusuf'a. Yusuf'a Yusuf.
Hadi be.
Oo, yine ben gördüm geçti gördünüz.
Samet beni kurtar Samet.
Samet birisini vursan ikincisini vursun ona göre. Tamam.
Hadi be. Oğlum benden niye intikam alıyor lan herkes?
Karışım da al. Arkadaşlar şimdi sana bana vuramazsa yani. Şurada şurada bir şey yani vuramazsan yani ya. Vuramıyorum yani.
Ben de indim.
Arkadaşlar şu an Tamam Yusuf vurayım ya. Buraya yakın. Vurdum. Ver bakalım.
Aa, Yusuf'u vurdu arkadaşlar.
İndim.
Arkadaşlar ben kimse yemeyecek.
Ben seviyorum.
Ah Samet'te arkadaşlar şu an oynuyoruz.
Aa, çok yaklaştım. Ben de indim. Ay ya da ben indim.
Şurada arkadaşlar.
Nereye insan vurur.
Şu an şurada arkadaşlar. Ay şuraya indi arkadaşlar.
Şuraya in. Bu sene bu Samet'ten sonra ben de.
Yusuf şu anda şuraya koydu.
Samet'ten sonra ben de indim.
Samet'ten sonra onda Yusuf'ta.
Yes!
Yusuf.
Çıkış! Herkes.
O hakka. Yes be.
Aha, vuramadı oradan vuramadı.
Sıra Yusuf'ta, sıra Samet'te oraya. Oğlum vuramadım, elim kaydı.
Ben vurmadım. Lan karşı nereden alıyor?
Arkadaşlar karşı şuraya geliyor gördüğünüz gibi. Bak şuraya. Şuraya geliyor arkadaşlar. Şimdi şu misketi şurada vuracak. Burada mı? Vuramadı. Sıra Yusuf'ta.
Yes be! İki geldi.
Yusuf. İki kuşun var. İki tane başını vur.
Yusuf vur. Ben de intikamımı aldım senden.
Oha!
Lan intikam yetmiyor.
Bak.
Yes, ele şükür oldu.
Zaten tamam arkadaşlar.
Çünkü bu böyle gidecek vuruyor.
Arkadaşlar başlıyoruz bakalım. Yeniden başlayacağım. Vurdum, ver bakalım bir tane. Çok oynuyorum.
Ya ben de indim zaten, sıra bende değil mi?
Ben de Samet'in hemen şurasına indim.
Benden sonra bir tane. Çok güzel oynuyorum ben.
Oo, vurdu.
Oy!
Oy karışı da yetmiyor.
Pro Eyüp.
Lan! Lanet olsun.
Arkadaşlar ben indim buraya.
Arkadaşlar önüne gelip vuruyorum. Valla ben proyum. Ver bir tane bana. Ciddi misin?
Ama verdim ya, aldın oradan bir kırmızı.
Ver. Ya Allah söyle bana ver bir tane.
Hadi be.
Hadi be. Hadi.
Arkadaşlar hile yapmaya çalıştı ama bak Eyüp yemedi.
Hadi.
Eyüp şakamı yemedi.
Yemeyeceğim tabii oğlum. Ben bana yedirdi.
Kardeşimi aldım yemedi ya.
Ben de.
Şakamı yeseydi keşke.
Yeseydim var ya kötü olurdu.
Hadi be. Ben çıktım.
Yusuf çıktı arkadaşlar, elendim. Ben de daha bir sürü yani Samet'i yenmem kolay yani.
Benim bücürüyü aldı.
Ay, ay, ay. Arkadaşlar benimki buraya gitmesin diye ben buraya koyuyorum. Yoksa yapmayız. Samet de buralarda böyle koyacak. Burada Samet.
Aldım.
Arkadaşlar ben şimdi buraya iniyorum Samet. Sana kaç tane kaldı Samet? 4 tane. Ama sen 4 tane.
Evde şimdi birlikte 5.
Ama sen 5 tane. Sen 3 kırmızı oynuyorum, diğerleri 2 kırmızı. Anlaştık. Tamam 5 kırmızı oynuyoruz. 5 kırmızı.
Bir vuramadım.
5 kırmızı oynuyoruz arkadaşlar.
5 tane misket oynuyoruz arkadaşlar yani. Abi 5 ben
Hayır, öyle bir şey yok. Bu el bittikten sonra oynayalım.
5 kırmızı değil mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
5 kırmızı, 5 kırmızı.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok ya, hayır.
Tamam ya.
5 kırmızı 5 beyaz.
Tamam bir beyaz olsun. Bir tane işte. Unuttum ya, ne diyorum.
Oraya vurma diye siliniyor.
Hayır.
Ya gidiyordu ama bana ne, dur dur.
Oraya gidince buraya geliyordu. Oraya gitmek yok işte.
Yo dur dur.
Evet.
Belki gidecek.
Benimki de öyle oldu arkadaşlar değil mi? Hile yapma sana bak ben seni yendim.
Hadi tamam hadi hadi.
Vurma da sen.
Evet.
Ya sen orada değilsin, buradasın.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Kim borç veriyor?
Bugün ben buradayım.
Biriniz borç verin ya.
İki kırmızı olsun abi. Video bitsin.